Merhaba arkadaşlar. Ee, kardeşim yanımda bugün her zamanki gibi V K B R L, bakın görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Sesi değişti. Bak, this is normal'dı. This time is normal oldu arkadaşlar. Bakın.
Evet bak ben yine benim. Yine, değil mi? Yine benim.
Evet, yine kardeşim yanımda.
Bak ben yine yani.
Bakın. Duy-, duyuyorsun. Bir de bunu biraz geriye alınıyor değil mi? Aynen arkadaşlar. Bakın kaç gündür bu böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on dokuz Nisan'da da başladı iki bin yirmi. Bir yılı geçti V K B R L arkadaşlar.
Ve arkadaşlar ben girmiştim V K B R L yayına. Canlı yayında canlı sohbete bakmıştım. Baktım bu kanal yazıyor bir şeyler canlı sohbete ama bu kanalın şeyi de olabilir ha.
Bakın arkadaşlar.
Kopyası da olabilir değil mi bu kanalın?
Aynen. Bakın adı ne nedense nokta. Ama bu Brawl Stars'ın galiba arkadaşlar yayını.
Evet arkadaşlar, Supercell'in galiba resmi yayını. Resmi yayını.
Resmi yayını bile diyebiliyoruz arkadaşlar. E, kanadını da gösterebilirim isterseniz. Gösteriyorum hemen. Arkadaşlar e, burada sanki V K B R L yazıyordu birinde. Ama bulamadım arkadaşlar. V K B R L yazıyordu birinde cidden. Arkadaşlar onu hatırlayan varsa nerede yazdığını, yani o V K B R L, e, isterse yoruma yazsın arkadaşlar. Bakın V K B R L yani burada yazıyordu, ben öyle biliyordum arkadaşlar.
O TikTok'ta da varmış burası.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.